Beyler, dünyanın en güzel şeylerinden biri ne biliyor musunuz? Mutlu olmak, bundan daha önemlisi insanları mutlu etmektir beyler.
Of the world, one of the most to be happy and also to make the people happy.
Önce kendimizi, sonra ailemizi ve bu camiayı bu sezon defalarca mutlu ettik beyler.
First of all, we make ourselves happy, and this community, this season, we make.
Bakın geçen yine söyledim, son düzlükteyiz.
I repeat it, we are getting closer to the end of the league and we have to speed up.
Artık bir vites, iki vites arttırmamız gerek. Lider gibi oynamamız gerek.
We have to play like a leader.
Lideri aşağıdan çekmeye çalışan çok olur beyler.
And there will be many people.
Buna asla müsaade etmeyeceğiz.
We will never let it happen.
Ve bugün 90 dakika boyunca sonuna kadar, son düdüğe kadar hep birlikte omuz omuza savaşacağız beyler.
And today, till the end, till the last whistle, all together, we will fight all together.
Mutlu musun? Ben de mutluyum. Kaç kaç bitti maç? 5-1. Şampiyonluk geliyor mu?